Birkaç takdimimiz ve sunumumuz olacak tabii konuşma için. Değerli muhtarımız, derneğimizin kuruluşundan bu yana aktif üyeliğini sürdüren, halka hizmet, hakka hizmet diyerek göreve geldiği andan itibaren bu tarihe kadar başlatmış olduğu projeleri başarıyla sonuçlandıran, görev süresi boyunca başarılı çalışmalara imza atacağına inandığımız Büyük Kızılca Köyü muhtarımız Sayın Hüsnü Oğuz'u selamlama konuşması için sahneye davet ediyoruz. Alkışlarınızı bekliyoruz. Sayın Muhtarım Hüsnü Oğuz. Muhtarın kafa tabii köyde şu an. İşler güçler kolay değil. Muhtarım.
Selamünaleyküm. Tüm köylerimize bu derneğimizin hayırlı uğurlu olmasını istiyorum. Biz de köylerde uğraşıyoruz. Bazı projelerimiz var. Onları işte caminin yemekhane falan yaptık. Onlara faaliyete geçirdik. Depo yaptık. Çalışmalar devam ediyor. Tekrar bu derneğimizin hayırlı olması için tekrar hoş geldiniz. Derneğimizin hayırlı uğurlu olsun.
Muhtarıma teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. Ona bir de belge takdim ettik. Muhtarım ayağına sağlık. Seni böyle alabiliriz, oturabilirsin. <clears throat> Şimdi derneğimizde eski başkanlarımızdan kendisini zamanında ailesinden, sevdiklerinden zaman ayırarak 2005 yılından beri derneğimizin kurucu üyelerinden olan, aynı zamanda 3 dönem genel başkanlık yapıp bir topluluğun birlik ve beraberliğini sağlanmasına vesile olan efsane başkan Hasan Öztürk'ü de sahneye davet etmek istiyorduk. Fakat kendisi köyde olduğu için gelemeyeceğini bildirerek selamlarını ilettiler. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Emeği büyük başkanlardan. Yine derneğimizin kurucu üyelerinden olan kurulduğu günden bugüne kim var denildiğinde sorgusuz sualsiz ben de varım diyen, ayrımcılık gözetmeden derneğimizin, köyümüzün menfaatlerini ön planda tutan, aynı zamanda derneğimizin muhasebesini tutmuş, güler yüzlü sempatik başkan Sayın Muhsin Yazıcı'ya da çok teşekkür ediyoruz emekleri için. O da bugün aramızda yok. Kendilerinin selamları var. O da köyde bir düğüne gitmiş. Akabinde yine derneğimizin kurucu üyelerinden olan, birlik beraberlik için tam 15 yılını dernekçiliğe feda etmiş. Aynı zamanda gittiği düğünlerde halayın başını çekmiş. Halayın başı deyince herhalde tahmin ediyorsunuz. Derneğimizde geçmişten geleceğe her zaman yanında olduğunu bize hissettirmiş olan gönüllerin başkanı diyerek Sayın Tevfik Oğuz'u alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Öncelikle Büyük Kızılca Köyü Derneğimizin 7. düzenlemiş olduğumuz piknik şöleni cümleden hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Yani evet, pandemi girdi vesaire bir şeyler olaylar oldu. Bir araya kaynaşmaya bir türlü fırsat bulamadık. Sağ olsunlar bu yönetim, bu dernek, bu köylü üyelerimiz komple hep beraber, birlik beraberlik ve içinde bugün buralara bizi bir şekilde topladılar. Ve bunlardan Allah razı olsun diyoruz. Geldiğiniz için hepinizin ayağına sağlık diyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz başkanıma ve belgesini takdim ediyoruz Sayın Başkanım. Buyurun. Bu da sizin teşekkür belgeniz. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz. Evet. Devam ediyoruz. Hemen kopya kağıdına bakıyorum. Evet. Kıymetli misafirlerimiz. Biz onu adaletli davranışlarıyla, adil adil duruşlarıyla diye başarılarıyla tanıdığımız derneğimizin mülk edinmesinde yönetimiyle beraber gece gündüz demeden büyük fedakarlıklarda bulunan bir önceki dönem genel başkanlarından aynı zamanda görevi teslim aldığım ve bugüne kadar tecrübelerini bizlere aktaran, her zaman yanımızda olan çalışkan başkanımız Sayın Yaşar Coşkun'u sahneye davet ediyoruz. Sayın Yaşar Coşkun, buyurun. Alkışlıyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bulunmamıza sebep olan dernek başkanımız ve yönetimdeki arkadaşlara şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Kurumlar daimidir, kişiler gelip geçicidir. Burada 10 sene evvel bir piknik yapılmıştı. Bugün tekrar bir arada bulunmamıza vesile olan başkanımıza ve yönetim kuruluna şahsım adına teşekkürlerimi sunuyorum. Dediğim gibi kurumlar daimidir, kişiler geçicidir. Bizler burada hep beraber bu derneğin daimi olması için daha kalabalık olmalıyız. Daha fazla kişi olmalıyız. Ben burada şahsım adına derneğimize üye olmayan ama köylümüz olan kişileri de aralarımızda görmek istiyoruz ve bu yönetimin işini daha da kolaylaştıracaktır. Bizleri de daha güçlendirecektir. Bu sebeple hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Burada bulunarak bu pikniği bize organize ettikleri için de tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, alkışlıyoruz. Ağzına sağlık Sayın Başkanım. Şimdi de Sayın Yaşar Başkanım, belgenizi buyurun. Biz teşekkür ederiz. Çiçeği burnunda başkan, yani yeni başkanımız Muhammed Oğuz'u selamlama konuşması için davet ediyorum. Sayın Muhammed Oğuz alkışlarla.
Şimdi Muhammed Oğuz için buraya niye bir şeyler yazmadık? Daha görmedik ki. Bakacağız, göreceğiz. Değil mi başkanım? Buyurun başkanım.
Öncelikle hepinize selamun aleyküm. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili hemşerilerim, değerli hazirunlarımız, siz kıymetli üyelerimiz, köy muhtarım ve geleceğimizin teminatı genç kardeşlerimiz, bizleri kırmayıp yedincisini düzenlemiş olduğumuz piknik organizasyonumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2005 yılında kurulup birlik, beraberlik ve dayanışma çatısı altında adımları atılan derneğimiz çok şükür ki 19 yıldır ayakta durmakta ve inşallah bu bayrak nice 19 yıllar birlik ve beraberlik çerçevesi içerisinde devam etmektedir. 2005 yılında derneğimizi kuran, kuruluşunda emeği geçen ve bu dünyadan ahirete göç etmiş Murat Çevik abimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin. Ve geçmiş dönemde her daim yanımızda olan efsane başkanımız Hasan Öztürk'e, güler yüzlü başkanımız Muhsin Yazıcı'ya, gönüllerin başkanı Tevfik Oğuz'a ve adaletli, çalışkan, aynı zamanda bayrağı devraldığımız Yaşar Coşkun başkanımıza teşekkürlerimi sunarım. Derneklerin var olabilmesi, ayakta durabilmesi için her zaman üyelerine bağış desteğine ihtiyacı vardır. Biliyorsunuz ki ne kadar çok üye sayısına sahip olursak o kadar güçlü oluruz. Bu vesileyle 18 yaşını doldurmuş genç kardeşlerimizi üye olmalarını ikna ve teşvikte bulunalım. Kaynaşma olarak yaptığımız bu organizasyonun daha iyilerini yapmayı inşallah takip eden yıllarda daha profesyonel bir dernek yönetimi olarak karşınıza çıkmayı planlıyoruz. Sözlerimi çok uzatmadan bu etkinliğimize gelerek onure mutlu ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Birlik beraberliğimiz daim, en kötü günümüz böyle olsun. İyi eğlenceler diliyorum.
Evet başkanım, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Takdim belgemizi de size sunuyoruz. Hayırlı olsun. Öpeyim tabii canım. Aramızda Tosya Dernekler Federasyonu'ndan yönetiminden Sayın Muzaffer Özkaya ve Mahmut Oğuz var. Onlar da kelam etmek istiyorlar. Sayın Muzaffer Özkaya'yı da sahneye davet ediyoruz. Muzaffer Özkaya, Sayın Muzaffer Özkaya. Alkış istiyormuş. Yoksa gelmiyor. Buyurun Sayın Başkanım. Mesut'cum belge var değil mi? Tamam, onu sonra.
Sevgili Büyük Kızılca Köyü, hepiniz ayaklarına sağlık, hoş geldiniz. Teşekkür ederiz hepinize.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Belgenizi de böyle takdim ediyorum. Sayın Mahmut Oğuz'u abimi de getirdik. Buyurun.
Eyvallah, eyvallah Sedat'cığım. Önce sesine, yüreğine sağlık. Teşekkür ediyoruz. Günü güzel götürdün bu noktaya kadar. Kıymetli köylülerimiz, hemşerilerimiz, akrabalarımız. Öncelikle bu toplumda iştirak ederek derneğimizi onurlandırdınız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldin diyorum. Bu arada Tosya Dernekler Federasyonu Ali Tekin bir cenaze münasebetiyle Tosya'da olmasından dolayı gelemedi. Kendisinin selamlarını iletiyoruz sizlere. Bugünün özünde emeği geçen, öncesinde de bu derneğe gönül vermiş, emek vermiş tüm başkanlarımıza, yönetimde görev alan arkadaşlarımıza, bugünü organize eden dernek başkanımız Muhammed Oğuz ve ekibine ayrıca teşekkür ediyoruz. Belki eksiklikler oldu, belki hava şartları, belki şeyler ama inşallah daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet, Mahmut Bey'e çok teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Belgesini de takdim ediyoruz. Başarıların devamını dileriz. Evet, şimdi evet bu kadar mı? Hayır değil. Belgeleri biz düzenledik. Evet, derneğimize kurulduğu günden bu yana vefa örneği göstermiş üyelerimizden Sayın Ahmet Oğuz'u da davet ediyoruz buraya belgesini almak üzere. Sayın Ahmet Oğuz'a bir alkış. Ahmet Oğuz! Ahmet Bey, belgenizi verelim. Teşekkür ederiz. Hani alkış? Alkış, belgeler. Mesut Bey. Evet, yine aynı şekilde derneğimize uzun yıllarca emeği geçen vefakar üyelerimizden Sayın Aziz Oğuz'u da, Baklavacılar Kralı Aziz Oğuz'u da sahneye davet ediyoruz. Sayın Aziz Bey, teşekkür ederiz. Evet, devam ediyoruz. Tabii bu son aldığımız üyeler de EYT'li bu arada. Lotoyu vuranlardan. Allah güle güle yemeği nasip etsin hepsine. Devam ediyoruz yine vefakar üyelerimizden Sayın Vedat Yazıcı'yı da sahneye davet ediyoruz. Vedat Bey, evet, alkışlarla başarılarınızın devamını diliyoruz efendim.
Mesut Bey. Evet, durmuyoruz. Hemen hiç durmadan aynı vefa örneğini gösteren Hakkı Çeltikçi'yi de sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla. Hakkı Bey. Ya şimdi belge... Hakkı Bey. Evet. Alayım Mesut Bey. Evet. Varsa devamını da alayım hemen. Yine durmadan yine genç üyelerimizden Mustafa Yazıcı'yı çağırıyoruz. Mustafa Yazıcı. Sayın Mustafa Bey. Hemen Mehmet Ali Göken'i de çağırıyoruz. Mehmet Bey, sizi de alalım sahneye. Alkışlarla diyor. Bakışları öyle diyor. Mustafa Bey. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Size bir takdir belgesi. Evet, yine kurucu üyelerimizden, kurulmasında emeği geçenlerden Recep Büyük. Recep Büyük'ü de alkışlarla sahneye alalım. Var mı sıradaki? Evet, Recep abi katkılarından dolayı. Belgeni abim, buyur. Evet, çınarlarımızdan, derneğin çınarlarından Sayın Ali Sarı'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Belgesini almak için, teşekkür belgesini. Dayı gel. Gel, emektar. Bu alkışları şöyle bir coşkulu olsun. Bunlar derneğin çınarları. Çınarları yani kurucularından. Dayı böyle. Evet. Sayın Özcan Narin'i çağırmak istiyoruz biz. Ona da bir belge düzenlemişler. Hem selamlama konuşması için. Sayın Özcan Bey, sizi alkışlarla sahneye alalım.
Herkese hayırlı günler diliyorum. Gününüz bereketli olsun inşallah. Herkese emeği geçen bütün yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Öncelikle Başkanım Muhammed Bey'e.
Böyle bir günde, böyle bir havada güzel günü ayırdığınız için, buraya ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah daha nice günlere, daha iyi günlere hep birlikte Çukurköy'ü ve Kızılcaköy'ü birlikte bir organizasyon yapmayı düşünüyoruz. İnşallah beraber yaparız ve birlikte beraber kaynaşma olur diye düşünüyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Başkanım teşekkür ediyorum. Belgenizi de size takdim edelim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkürler. Evet, yine çınarlarımızdan Sayın İzzet Coşkun'u da belgelerini almak için sahneye davet ediyoruz. Alkışlarla tabii. Evet. Yine devam ediyoruz. Sayın Hamza Özkaya'yı da davet ediyoruz belge için. Evet, biraz metiye düzmek isterdik ama bu boşluklarda biraz hızlandırmış tur yapıyoruz. Hamza abi çok teşekkür ederiz. Başarıların için şöyle belgeni takdim edelim. Evet. Hemen şu Arif Oğuz'u da sahneye alalım. Onun belgesi de hemen verin abi. Ahmet Özdemir'i de akabinde. Evet. Ahmet Bey de geldi. Teşekkürler Ahmet Bey. Başarıların devamını dileriz. Belgesini de hemen takdim edelim. Buyurun, sizi de böyle alalım. Evet. Evet. Aramıza son dakika. Sefer Çeltikçi gelmiş aramıza. Şu an boğaz mücadelesi veriyor. Boğazına devam et kardeşim. Afiyet olsun. Seni de alacağız sahneye çünkü. Sana da bir belgemiz var. Şimdi bunlar derneğimizin emektarları, kurucuları. Gördüğünüz gibi bunlar bir hilal oluşturdu. Aslında ortaya da bir yıldız vardı. Yıldızımız biraz eksik kaldı, tamamlayamadık. İnşallah biz o yıldızı da perçinleştirip parlatacağız, tamamlayacağız. Bu gördüğünüz emektarlara, vefakarlara şöyle kocaman bir alkış istiyorum sizden. Ellerinize sağlık. Şimdi köyümüze uzaktan yakından gelip burada pikniğimizi şenlendiren, emek veren bazı arkadaşlara da teşekkür belgemiz var. Onları da sunacağız. Sayın Bekir Kefeli'yi davet ediyoruz. Alkışlarla. Kendisi davulcumuz, köyümüzün davulcusu. Eline emeğine sağlık. Tabii onu tek almayalım. Onun ekürüsü de var, onun zurnacısı var yanında. Yani onsuz olur mu? Murat Bey'i de davet ediyoruz.
Evet, bunlar teşekkür belgesi. Teşekkür ediyoruz her şey için. Evet, yine Sadık Büyük'ü de çağırıyoruz teşekkür için. Ona da bir belge düzenlemiş. Sadık Büyük'ü de alalım alkışlarla. Sayın Sadık. Yok yok. Evet, durmuyoruz. Kim varmış burada? Valla raporlar ben. Evet, bir de bugün tabii DJ kardeşimize de çok teşekkür ediyorum. Ona da bir alkış alalım. Göz göze geldik, bana yok mu diye baktı. Onlara da bir teşekkür ediyoruz. Ve yine uzaktan yakından gelen herkese teşekkür ediyoruz. Yani keşke hepimize teker teker belge sunabilsek. İnşallah onu da yaparız. Kameramanımız, fotoğrafçımız Sayın Resul Gökhen'i de davet ediyoruz belge için.
Arkandayım abi.
Sayın Resul Gökhen karşımda.
Bakmam. <laughs> Alayım.
Kameraya doğru vereyim.
Aynen. Şöyle.
Al kardeşim, başarılarının devamını dileriz.
Sağ ol. Sağ olasın.
Teşekkür ediyoruz. Sanki benim belgem vardı bir yerde. Ha, öyle mi? Tamam. Ve kendi kendime vermeyin.
Sedat'cığım, sen de gerçekten bu teşekkür takdir belgesini hak ediyorsun. Çok emeğin var. Bir de gözden kaçan Hüseyin BÜYÜK, ona da bir belge düzenlenmesi gerekiyor. Gönüllerin başkanı zaten. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Emeklerine sağlık. Başkan.
Ben teşekkür ederim. Kaldı mı belgemiz? Düzenli. Şimdi belgemiz kaldı mı deyince göz göze geldiğim üyelerim var. Görüyorum ben onları. Acizane Metin Sarı burada. Evet, Metin Sarı burada. Metin Sarı'ya da çok teşekkür ediyoruz. O da sessiz sakin durmaya çalışıyor ama görünüyor yani Metin Başkan. Geleceğin başkanı olsun bu arada. <laughs> Onun dışında uzaktan yakından gelen, Büyük Kızılcı'dan gelen değerli misafirlerimize de çok teşekkür ediyoruz. Genel olarak hani unuttuğum olabilir. Yine Çukurlu eniştelerimiz var orada. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Tüm eniştelere teşekkür ediyoruz. Köyümüze gelin olarak gelmiş eşime öncelikle. Sonra onun gibi köyümüze gelin gelmiş, buraya bizi gelerek şereflendirmiş, onur etmiş herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve hep birlikte hepimiz birbirimizi alkışlayalım diyorum. Sağ olun, var olun.
Şimdi bu muhteşem ekibi bulmuşken de bir ölümsüzleştirelim, fotoğraf alalım diyoruz. Onu da Resul kardeşim hallediyor herhalde. Maşallah demek lazım. Maşallah demek lazım.